Fransa'dan Romanya'ya babasının bıraktığı kasetteki şarkıyı söyleyen kişiyi bulmaya gelen Stefane'nin yolu, geceyi geçirmek için bir oda ararken yaşlı Isidor ile kesişir. Çingenelerin yaşadığı Isidor'un köyüne gidip orada kalır. Ertesi gün köylüler tarafından fark edilen Stefan, Çingeneler tarafından yabancı anlamına gelen Godja diye anılır. Köyün güzel ve terk edilmiş kızı Sabina hemen dikkatini çeker. Çingenelerin yaşam şartlarına, diğer insanların onlara nasıl baktığına dikkat çeken yapım, alt metinde dram ağırlıklı bir hikaye olsa da, keyifle izlenecek son derece eğlenceli ve bolca harika müzikleriyle kaçırılmaması gereken bir film.
Kelela, savrulma da evobina. Cijana so te kera, falala te memera. Cijana so te kera, falala te memera. Miri romni si šukar, sare lulu gindaiba. Miri.